Bu yılın kazananı ve kaybedeni, sonuçta her zaman vatandaş kaybediyor. Vatandaşın kaybettiği bir noktada herkes kaybediyor anlamında görülebilir bu. Devlet çalışanları da kaybediyor. Cumhurbaşkanı bile kaybeder yani. Herkes kaybediyor. Sonuçta aynı gemideyiz.
Kazananı. Ben olabilirim kazananı ama kaybeden de yok ya. Değil mi? Normal yaşadım ben, standart geçti. Hiçbir şey değişmedi.
Bence kazananı benim, kaybeden de Cristiano Ronaldo net.
Evet.
Net, çok net.
Evet.
iki bin yirmi ikide kesinlikle kaybeden Türk halkı. Yani siyasi görüş gözetmeksizin sağ solu, Alevi, Sünni fark etmez. Türk halkı ve Türkiye Cumhuriyeti, Türk devleti tamamen kaybetmiştir. Bakıyorum buraya sokağa, hep yurt dışından geliyorlar. Boş bavullarla, bavul alıyorlar bir de. Euro'yu bozduruyorlar, rulo yapıyorlar, bavulları doldurup gidiyorlar. Biz de bakıyoruz mesela. Biz kaybettik yani.
Gençler kaybetti. Gençlere daha sahip çıkılmalı.
Vatandaş kaybetti, iktidar kazandı. Ama sonu Allah hayır etsin. Ne olacağını bilemiyorum.
iki bin yirmi ikinin kaybedeni halk. Kazananını bilmiyorum.
Kazanan, kazanan yok ama kaybeden fazla var.
iki bin yirmi ikinin kazananı kim? Söyleyeyim hemen sana. Ee, devlet, zengin bütçe. Kaybedeni her zaman olduğu gibi fakirler. Bu hayatta fakirler ölsün. Fakirler gerçekten ölsün çünkü fakirlerin bu hayatta yaşama politikasını bitirdiler.
Yani ne, ne diyeyim, iki bin yirmi işte zam, zam verirlerse <laughs> maaşımıza kazandık. Ama tabii ki fiyatlar arttıkça pek kazanmadık. Ne yapalım, gene de Allah'a şükür ediyoruz.